Koskoca, kocaman bir ilk yarı ama çok da negatif konuşulacak konular var.
Evet.
Koskoca, kocaman ikinci yarı. Siyahla beyaz gibi.
Vallahi öyle.
Nasıl böyle oldu aklım almıyor. Devre arası maçı bitirelim dediğinde Galatasaraylı taraftarlar, bizler bu performansı görüp üzülürüz. Buradan beraberlik değil üç puan alınması lazım deriz ilk yarıdaki futbola.
Yetmez yani.
Ama ikinci yarı ne olduysa başka bir takım mı çıktı? Başka oyuncular mı çıktı? Çok enteresan bir şekilde yine klasik o baskıyı yedi. Samsunspor'un ikinci yarısı da aynıydı.
Tabii.
O baskıyı yedi, yedi, yedi. Balogun sağ olsun hat-trick yapabilirdi. Ne güzel kaçırdı.
Vallahi öyle.
Minamino makina gibiydi sakatlanıp çıkana kadar ki o şalay üzerine düştü diye sakatlandı. Ayağının üzerine düştü diye. E Uğurcan penaltı çıkardı. Uğurcan oyundan çıktı, Günay girdi. Çocuk topa dokunmadan gol oldu.
Gol yedi.
Onun dışında son pasları çok kötü kullanan, orta olsun, son pas olsun pozisyona sokmak için Barış'ından Osimhen'ine, ikinci yarıdan Sané'ye.
Çok.
Sara bütün maçı bitirdi. İlkay yerine Sara'yı mı çıkar diyeceksin. İlkay hazır değil belli. İlk yarıda bir Şampiyonlar Ligi'nde rakip kim olursa olsun deplasmanda bulabileceğinden fazla pozisyona girmişsin.
Çok net iki pozisyon vardı.
İlkay'la çok kritik bir pozisyonum var.
Barış Alper'in pozisyonu.
Barış Alper'le direkten dönen topum var. Ha, onun dışında ilk isabetli kaleyi bulan şut otuz dördüncü dakikada Sané, ama topa sahipsin.
Aynen aynen.
Güçlü bir oyun oynuyorsun. İlk yarıda rakipte Akli Akliuş iki tane şut attı.
Akliuş.
Uğurcan maşallah çıkana kadar maçın en iyilerinden biriydi Galatasaray adına. Abi